Yayın gümledi demin. Şimdi bu şehre babaları koyuyorlar, bu sokaklara, caddelere. Ee, gerekçeleri şey, bu babaları buraya koyma gerekçeleri, baba nerede? Bakın göstereyim size. Baba orada. İki tane. Bakalım kaç tane çıkacak. Şimdi bu babalar buraya konuluyor ki buraya arabalar girmesin, seyyar satıcılar girmesin, gelişi güzel bilmem neler girmesin diye şehre babaları koyuyorlar. Ama burada abi arabadan ve seyyar satıcıdan yer bulup da geçemiyoruz ki biz bu caddelerde. E o zaman babaları niye koydunuz? Bu babalar niye konuldu? Tek akla gelen babayı almak için koydular. He, babayı kimden aldılar? Çeşitli insanlardan aldılar. Özellikle kendilerinin beğendikleri insanlar. Kim o insanlar? Ticaret erbabı. O ticaret erbablarından aldılar. Ha, bu arada burayı göstermeden geçmeyelim. Biliyorsunuz. <laughs> Bura, <laughs> burayı <laughs> evet ya, öleceğim gülmekten ya. Ben çok aptalım ya. Üç kuruş kazanamıyorum bu şehirde. Bakın gemimiz var, sandalımız var. Görüyor musunuz? Bu cadde full Azeri bir arkadaşımızın şeyi, yaptığı yer. Evet, arşiv çalışmalarımız devam ediyor. Böyle gidiyoruz işte. Aa bak burada Nagada Baba varmış. Hiç fark etmedik bile. Size babayı sayayım abi. Ya vicdanı olan, ahlakı olan, insafı olan. Bu nedir ya? Bu caddede ne var ya? Bu kadar baba var burada. Bakın şimdi baba sayıyorum size. Hadi şu babaları neyse.
Bir baba, iki baba, üç baba, dört baba, beş baba, altı baba, yedi baba, sekiz baba, dokuz baba, on baba, on bir baba, on iki baba, on üç baba, on dört baba, on beş baba, on altı tane baba. Ee, bunlar hep hidroforlu şeyli, e, hidrofor diyorum. Ee, inip kalkan, e, neyse aklıma gelir birazdan. Ve on altı tane baba. Niye koydunuz bu babaları kardeş? Araba girmesin diye. E giriyor. Seyyar satıcı girmesin diye giriyor. Bu babaların hiçbiri ciddiye bile almıyor. Hatta bu babaları aşağı bak, bakın nasıl bozulmuş. Bunlar hep bozuk. Ha. Hilmi Baba'ya ya da Aşkın Tören'e onun için söylüyorum. Diyorum ki hesap sormazsanız hesap verirsiniz. Niye? Çünkü benim paramı, kamu parasını çarçur eden bu adamlar, yani şu babayı alanlar bize babayı verdiler buraya ve tanesi kim bilir kaç liradan verdiler. Hesap soruyor musunuz? Hayır. O zaman hesap sormuyorsanız hesap vereceksiniz. Ya da inandırıcılığınız olmuyor. Onun için bu kenti yöneten arkadaşlar lütfen, lütfen yapılan her paranın harcanıyor ya, o yapılan her paranın başına gelen benim paranın başına geldiği için mutlaka e, mutlaka benim paramı hesabını sormaları lazım. Şimdi e, niye Engin Tekintaş diyorsun diyeceksin. E, o, o belediye başkanıydı abi. O ve onun ekibi belediye başkanıydı. E, ben Deli Muharrem değildi ki bizim şehrin belediye başkanı olan. Şimdi demek istediğim şey arkadaşlar, bizim paramızı kullananlar e, vicdanları bir yana kanunların karşısında e, kendilerini savunabilmeliler. Ama kanun maalesef yasalar e, geçmişi deberttirmediği için şimdi Engin Tekintaş'ın ya da Enver Yılmaz'ın e, yaptığı yanlış işlere hesap soramıyoruz ki. Üstelik hesabı onlar bize soruyorlar. Biliyorsunuz bu Becerikli Naci arkadaşımız e, M H P İl Başkanı e, Çakal Çıkmaz Mezarlığı'nın karşısında ne vardı? Yeşil alan vardı.
Hatta Seyit Torun diye bir belediye başkanı vardı. Bir ara şey diyordu, Ordu'nun aynası abi burası. Çakal Çıkmaz Mezarlığı'nın karşısındaki parka ayrılmış yer Ordu'nun aynası. Onun için Sefer Koçak'a sadece oralarda ağaç maaş dursun, diksin, ticareti yapsın diye benzer işler için verilmişti. Yani bir şey denilmiyordu. Sonra alavere dalavere yasal olarak Kürt Mehmet nöbete. Ne oldu abi? Ee, Naci Şanlıtürk müncederatını biz yayınladık. Onun için de mahkemelik olduk. Ee, efendim arsanın yarısını belediyeye bağışladı. Belediye Enver Yılmaz Büyükşehir'de allem gallem ettiler. Bedava bağışı aldılar. Sonra bağışlanan yeri e, inşaat e, alanına çevirdiler. İnşaat alanına çevirince Naci Şanlıtürk'ten bir talep geldi belediyeye. La kardeşim burayı bağ satın, ben size bedava verdiydim ama bir milyon liraya geri alayım denildi. Aldı. Sonra belediyeye gitti, dedi ki ya kardeş dedi, tabii mizansen yapıyorum ama özeti bu. Ee, kardeş dedi ya bu yarısı inşaat alanı, yarısı yeşil alan olmaz. Neyse kanuna uyduralım da biz buraya bina yapalım dedi. Olur kardeş dediler. Orayı da tamamını inşaat alanı yaptılar. Hatta yapılan bu inşaat alanı olan yerde şu anda karayollarının itirazı var. Karayolları diyor ki la kardeş benim çekmelerim nerede? Filan falan. Neyse sonuç mahkemeye versem seni asarlar hikayesi. Biz Naci ile mahkemeliyiz. Şimdi babaları görünce yine depreştim. Şimdi Engin Tekintaş o maceraların da içinde vardı. Gelelim buraya bakın. Babaya bakın, babaya. Baba, babalara bakın. Yazık ya, yazıklar olsun. Ulan sanki fındık bahçesi var da milletin, belediyenin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, bir tane de orada vardır. on beş, on altı, on yedi, on yedi tane baba. Vicdanınız kurusun Türkçesi nedir? Ee, o argoca biz Türkçesi ne diyeriz? Ya kardeşim bu kadar da olur mu yani? on yedi tane baba var şurada. Niye? İki tane el arabası buraya girmesin ya da araba girmesin. Şunun gibi yani. Demek ki giriyor. on yedi. Deminden beri sayıyoruz ya. En az yetmiş seksen etmiştir.
En az burada da vardır üç beş tane. Demek istediğim şu arkadaşlar. Yazık ya. Bu şehrin insanlarını aptal yerine koymanız bir yana, size yetkileri verdiğimiz için bu yetkileri kullanarak bu halkın paralarını çarçur etmek. La Telat, bu ne biçim oğlum bu memleket ya? Sen ne yapıyorsun ya?
Bir şeyi elime sürdüm balık şeyini aldım.
Sigara sağlığa zararlı değil mi? Sen niye sigara içiyorsun?
E, içeyim daha ne yapayım ha?
Nereden alıyorsun peki sigarayı?
Yukarı tütün alayım öyle.
Kim alıyor?
Ben alayım öyle rastgele alıp gideyim.
Para bol, ne olacak? Biz sigara, rakıyı bıraktık, sigarayı bıraktık Telat.
Niye, niye, niye daha iyi içmeyeyim mi yani, vaz mı geçti?
Vazgeçtik. Para mı var oğlum bizde senin gibi?
E, niye bu sene fındığı sen topla başkanım?
<laughs> Bütün dünyanın fındığı benim Telat ya.
Başkanım fındığını topla bu sene be. Ee,
Sen kaç saatte gideceksin eve?
ben giderim öyle. Bira şişeleri çöp bidonlarını yok dedim. Onlara ilerini oraya. Bire,
Bir dakika, çöp bidonu ne var?
<laughs> bire, bira şişeleri toplayayım mı?
Bira.
Tek tek alayım mı?
He, kaça satıyorsun onları?
Öyle. Ekmek parasını alayım işte. Dedim. Öyle gideceğim o ileri kadar gideceğim.
He, iyi.
Tek tek alırım diyor öyle diyor. Tek.
İyi iyi, hadi kolay gelsin.
Ee, varayım bakayım var.
Dikkat et, köpek böbek olmasın.
Yok köpek olsa bile <laughs> taşı köpeğe basayım ondan sonra.
<laughs>
Hele şey bir avı benim. E, Gümüşhane sili. Şenerlerin köpeği var. Dün akşam ben Karaman'dan yukarı giderken köpek üstüme bir atladı. Ulan, ulan kazık mazık odun ulan bir şey alamayayım, bulamayayım yerlerden. En sonunda köpek üstüme geldi. Çağırdım Şener dedim. Köpeğe bağla bak dedim.
Hı.
Köpeğe başkasına vurduracağım bak dedim. Vallahi da vurduracağım köpeğe dedim.
Aha.
Yok dedi sen benim köpeğimi vuram, vuramazsın dedi.
Kö- Vurma canım, yazık günah köpeklere.
E, köpek benim üstüme atladı. Sırtıma atladı. Hep haberlerim hep çamur.
Bak. Ha, onun için mi çamur oldun sen?
Abur akşam. Ee, köpek sırtıma atladı benim. Ne diyorsun ya, uzatma.
Hı.
Köpek beni uzatma.
İyi, yine de sen köpeğe bir şey yapma.
Ee, ben ben ne yapayım?
Çünkü
Yani köpek benim üstüme atladı. Ben şimdi kü küfür etsem adamına o zaman, o zaman benim yana adam diyor.
yok.
Yoldan göçemez yani. Yoldan gelip git, gitmez ya.
Evet. Bak bak. Köpeği görünce önce sen kovala onu.
Bak köpek sırtıma nerede?
Ben öyle yaptıydım. Telat.
Nerede yaptı?
Birinde ne oldu biliyor musun? Telat. Köpeğin biri sürekli üstüme geliyor. Daha uzaktan ağrı. Taşı maşı aldım elime.
Herhalde eskiden es, eskiden yani siz, size vardı.
Köpeğin yanına
Kayakamı vardı böyle büyük köpek vardı köpek.
ha, böyle gidiyor. Koca koca.
Köpek uzatma, köpek yollara adamın göçümüydü.
Ha.
Hemen hemen atlıyordu adamın üstüne at.
Köpeği önce sen ko Telat.
He.
Köpeği önce sen kovalarsan kazanırsın. Yoksa kaybedersin.
He gidelim bakalım. Şuralara ne var ne yok bakayım.
Neyse. Hadi kolay gelsin.
Çok araba var. Polis arabası gidiyor.
Şimdi tamam Telat. Şimdi babalardan bahsettik ya, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Görüyor musunuz babaların halini? Yani sevgili arkadaşlar, Maalesef, maalesef bizim gibi adamlara bu millet kızıyor. Çünkü çok konuşuyoruz. Her şeye itiraz ediyoruz diye. Ya her şeye etmiyoruz ki. Hırsıza hırsızlık yapma diyoruz. Yanlış yapana yanlış yapma diyoruz. O yüzden de bu adamlar bizi sevmiyor. Biz kimsenin kişisel olarak saçın niye sarışınsın, esmersin ya da ayaklarında niye şu ayakkabı var, bu ayakkabı var diye sormuyoruz ki. Giydiği elbisenin rengini tartışmıyoruz ki. Eğer giydiği elbise benim paramla çalınarak alınmışsa ona itiraz ederiz. O yüzden arkadaşlar, bu arada pastalar da vallahi adamın görüyorsunuz. Evet. İnönü'nün bir sözü var. Onunla kapatacağım. Namuslular da namussuzlar kadar cesur olamaz ise çare yok. Yeniliriz. Onun için bütün namuslu yurttaşların, akıllı yurttaşların e, şey olması lazım. Cesur olması lazım. Şimdi şu ağaç buraya konulmuş, şuraya konulmuş. Niye? Eskiden küçücük bir fidandı ama şimdi burada yolu engelleyen bir şey, ağaç. Kesin bunu abi. Ha niye kesin? <laughs> Çünkü burada elli tane çam ağacı var, bakın. elli tane çam ağacı var. Adam şimdi şu ağacı benim gibi çevrecilerden sözde korkusuna kesmiyor. Halbuki o ağaç bu yolu engelliyor. Buradan çocuk arabası geçiyor, bilmem ne geçiyor. Ha, bu ağacın nedeni ne? Bu ağacın nedeni e, yeşillik, klorofil, işte bilmem ne filan falan, oksijen. E, yanında var ya bir ton çam. Onun için arkadaşlar durum bu. Hoşça kalın.